What you see, don't be fooled by the rocks that I got. I'm still, I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from.
Oğlum iki eti videoya başlayacağız. Siz iki eti kavga ediyorsunuz. İki goril birbirini yiyor. Yani bir tane hanginize tutarsa artık.
Dur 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 dur.
kırk sekiz elli vurdu. Şununla vur.
Ulan bana vuramazsın sen istesen de.
Oğlum siz ne <laughs> yaşıyorsunuz ya? Sağ dostlar, ne yapıyorsunuz? Bugün uzun zaman sonra yeni bir video ile beraberim. Baş-, videonun başından güzel bir like atıp abone olup bildirimler açarsanız çok sevinirim. Ve şimdi videoya geçelim. Yanımda küçük bir misafirimiz var. İlk defa Ceyhun'u görmüyorsunuz.
Selam arkadaşlar.
Arkadaşım Faruk bugün beraber Blox Fruit'te oylama yaptım. Ve oylamada iste-, istediğiniz üzere Blox Fruit videoları da çekeceğim. İlk başta bugün biraz raid olarak başlamayı düşündük. Yani boss keseceğiz. O zaman hızlıca başlayalım yavaştan. Hadi bugün video ben çekiyorum, bugün ben açıyorum.
Ee, sevgili arkadaşım da hadi.
Hadi ben çe-, açıyorum bugün.
Sen mi ben mi?
Ben açıyorum ben ben.
Tamam sen aç hadi.
Bugün misafir sensin. Ne açayım? Bu da açalım mı?
Ee, fark etmez.
Biraz bu da açalım.
Bu da abartma şey aç. Ee,
Daha doğu açacağız oğlum.
tamam hadi bu da aç.
Takasla. Hadi bakalım. Hadi bakalım bu da ile bir başlayalım böyle hızlıca bir yapalım başlangıcı. Arkadaşlar çok çok uzun bir zamandır üşengeçlik de var içinde biraz. Ee, diğer meşguliyetlerden dolayı da video çekemiyordum. Ama artık geri döndüm. O yüzden video çekmeye de artık başlıyoruz. Sen Dragon mu kullanıyorsun lan? Niye bu da almadın?
Ha. Dragon'a ya bende Fruit'e basılı ya. Yani bu da öyle oynasam bile bir işe yaramayacak.
Ha. Sen hepsini Fruit'e bastın.
Ha ben hepsini Fruit'e bastım. Şey kullanıyordum ya.
Hı hı.
Birazcık salla ben de bir öfke doldurayım da Dragon'la dalacağım.
Kardeş, benim Awakening'i açmam daha önemli. <laughs> Bu da boss'unu çok rahat alırız o zaman.
Benim de dönüşüm açmam gerekiyor yani.
Arkadaşlar, arkadaşlar soran olursa full V dört bu arada, full gear max. Irkım şu anda full max. Hatta bu, bu da boss'undan sonra, e, Blox Fruit bölümünü tanıtabilirim, nelerim var nelerim yok. Evet, hızlıca şunları da öldürelim. Uzun zaman video çekmeye çekmeye ne yapacağımı unutmuşum ya. Şöyle Bed Wars tarzı şeyler de çekerim.
Harbi ya.
Bundan sonra Minecraft videoları düşünüyorum. Faruk'la da bir yapı kapışması yaparız. Ceyhun'la yaptık.
E-
Ya yürü git.
<laughs>
Daha Minecraft yeni oynamaya başlayan kişi mi verecek?
E, bilgisayarda yine oynamaya başladım. Telefonla oynamışlığım var.
Kardeş telefonla bilgisayarın hızı bir değil yalnız. O aşağı atlayan sen miydin lan? Heh, dönüşümünü açtın. Daha rahat mısın artık?
Ha.
Şimdi sal da ben de Awakening açayım.
Ha.
Nerede lan diğer ada? Bir şey yapma da bir diğer adayı göreyim.
Burada.
Göremedim senin yüzünden. Ben uçamıyorum maalesef. Uçabiliyorum da aslında. Çok yavaş giderim. Awakening bitiyor. Ay senin. Atla çabuk, atla atla atla. Bir yere hasar ver. Awakening bitiyor. Lan bir dur. Ay senin ben. Awakening bitiyor. Awakening. Patlatma.
Tamam dal sen de ya, ben sana engel olmuyorum ki.
Skills. Engel oluyor şu an. Saldır şunlara. Normal üf üflemeyle saldır. Tıklamayla na- nasıl deniyorsa artık. Skillsiz saldır şunlara. Hah sonu bu da.
Oğlum üfleme a- adamların bir şeylerini mi ısıtayım? Ellerini mi ısıtayım?
Kardeş ben öldürebiliyorum sonuçta değil mi? Canlarını indir yeter. Çok fazla indirme ama canlarını. Sen öldürüyorsun direkt.
Öldüreyim ne olacak?
Awakening aç ama. Ha öl.
Benim Awakening dolu.
Umurumda mı? Allah Allah. Sal.
<laughs>
İnatla skill atıyor.
Ya ne olacak ya?
Yürü git bak. Sal, Awaking'i dolduramadım. Ada dörde geldik, daha yarısı olmadı. Sal. Vurma burada hiç. Hiçbirine vurma.
Yardım ediyorum.
Etmiyorsun, öldürüyorsun.
<laughs> İşte Raid'i çabuk bitir.
Zarardasın. Vallahi bak bir dahakini almam ha. Vallahi bir dahakini almam.
<laughs> Oğlum o zaman ben videoya niye geldim?
E sal diyorum daha az bir şey Awaking'i doldurayım.
Tamam şöyle vuruyorum işte, daha ne istiyorsun?
Öyle mi vuruyorsun yoksa en son mu atıyorsun? Az bir şey de olacak. Şu küçükleri öldürdün mü? Dolar zaten çok rahat.
<laughs> V dört açtım şimdi. Kullan da gitti. <laughs>
Şu s- atma diyorum.
Of. <laughs> Tamam atmıyorum, bak şu skill'leri atıyorum.
Abi
Bak. Sen mümin kardeşim, ben sana küfür ediyor muyum?
arka planı göstermeyeyim istiyorsan. Webcam'ı unuttum bir. Ben webcam'e de bakmalıydım. Unuttum. Bayağı unutmuşum video çekmeye çekmeye.
Neyse hadi geri kalanı sende.
Sayende ya hala Avaking'i dolduramadım. Geriye kalanı sende. Nerede ne kaldı? Heh, geldi. Gördüm. Awakening bitmesin de.
Öldür bakayım.
Çok az bir şey kaldı.
Öldür bakayım.
Çok az bir şey kaldı. Dolacak Awakening. Gel aşağı babacığım. Hoppa. Bunda da dövüşmeye alışamadım. Hep Dark Blade kullanıyordum. O uzaktan hallediyor ya. Aha geldik. Meşhur yere.
O meşhur yere.
Şimdi burada ne, ne maceralar döndü. Keşke boss geldiğinde yapsaydım. Daha çok işimize yarardı.
Yok lan, cooldown harbi çok fazla hızlı kı- bitiyor benim cooldown. Yani bak tekrar attım ah. Normal bir süreden daha hızlı bir şekilde, yani normal bir şeyden.
Bu da patlamaz. Ekranım şu an öyle bir güzel sallanıyor ki. Sayende.
<laughs>
Oğlum boss'ta kanat mı var, ben mi yanlış görüyorum? Harbiden lan bu da, bu da boss'unda kanat var. Angel kanadı var.
Oğlum ne? He, Angel türü.
Oğlum sanki çok güçsüz bir şey de Angel türü gelmiş bir de. Boss'a. Boss'a vurunca niye Awakening dolmuyor la?
Adam canı dolur.
Boss'a vurunca niye Awakening dolmuyor la?
Bilmiyorum.
Hiç dolmuyor boss. O kadar vurdum boss'a. Küçükler nerede? Dur küçükleri sal. Awaking'i doldurayım hızlıca.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Etkilemiyor ya. Canım çok az gidiyor benim. Bir mümin goril Faruk öldürmezse ben de Awakening açacağım.
Oğlum şimdi bir şey açmana gerek var mı? Son adaya gelmişiz.
Sen ne kardeş? Sen önceden açtın mı açtın? Ben de açmak istiyorum belki. Şu küçük de biraz daha sarılırsa. Dol artık sen de. Faruk da sağa sola uçuruyor bossları.
Yardım ediyorum sana.
Bu nasıl yardım ya? Yardımdan çok zarar var.
Oğlum raid'i bitirmeye çalışma mı sen tamam?
Awakening açmak şu anki amacım. Sen bir izin verirsen açacağım. Son odaya geldim açamıyorum. Ben normalde üçüncü adada açıyorum. Kitlendim de.
Tamam, tek başına yapınca evet açarsın. Boss beni şu an şak şaklıyor.
Beni.
O yüzden birazcık uzaklaşmam <laughs> lazım.
Hah, hah, hah. Avaking'im doldu. Ama ben Avaking'i doldurana kadar hep boss'un içinde bekledim. Sağ olsun Goril Faruk. Aç Avaking'i.
Evet, patlıcanımız.
Aç Avaking'i. Heh. Açana kadar boss beni yiyecek burada. Şimdi yedim boss'u ben de. Bak bak hemen kırk bin elli bin hasar vurup geliyor. Şu skill atma da boss Buda patlaması yaptığında kaçayım artık. Boş yere Buda patlamasının içinde kalıyorum yoksa. Allah yaptı gene. Combo yapıyor. Allah combo yapıyor.
Şöyle tuttursam of. O ne lan?
yedi bin canım kaldı.
<laughs> Benim dört bin canım var. Aa! Ya kaçamıyorum, bir de kilitliyor ya Allah. iki bin, iki bin, iki bin. Oğlum yanlışlıkla uçtum lan. Nerede lan boss?
Burada. Zaten bütün işi ben yapıyorum.
Canım çok. Yürü git.
Awakening açacağım, Awakening açacağım. Awakening açacağım, Awakening, Awakening açtın da ne oldu?
Salmıyorsun ki. Awakening açtım. Sen izin verseydin Awaking'i.
Awakening açtın da ne oldu? Awakening açtın da.
Awakening açmam izin verseydin ben canım full bir şekilde dalacaktım. Ben Awakening açayım derken canım indi. Boss yüzünden. Hep boss'un içinde kaldım. Aa, Awaking'im de boşa gitti zaten.
Ha, Ben benim de benim de altı bin canım kaldı.
Ha, öldürdüm boss'u. dört dakika kala öldürdük lan. Yuh. Bir dakika, beni şey attı. Gizemli varlık. Askensiyon desem ne olacak acaba? Olmuyor tüh. Hiç denememiştim. Beni geri al kardeş. Heh. Hadi bir tane Dog Raid aç sen. Gel denizdeki kaleye.
Bir dakika.
Şunu şuradan alalım. Ha bari Faruk gelene kadar ben de arkadaşlar hesap tanıtımını yapayım hemen hızlıca.
Dur dur.
E, şu anda sahip olduklarımı size göstereyim.
Aa, aa oğlum aha. <laughs>
Allah. İşte gorilla olunca yani böyle oluyor. Sargana. Neyse. E, işte hesaptakileri göstereyim arkadaşlar size böyle. E, Dark Blade V iki daha henüz V üç yapamadım. Aynı zamanda Shark ırkı da bende V dört full gear. Max değil ama bir tane mi ne kalmıştı? Evet, bunlar fruitlerim. Ee, şöyle biraz daha gösterelim. Yani çok bir şey yok yani burada. Auralarımı göstereyim. İki tane var zaten. Biri kar beyazıyla, diğeri gökkuşağı. Nedir? Ona, adını unuttum. Bir tane de zaten Dragon görünümüm var. O da Eclipse. Dragon'un ırkını taktığımda görebilirsiniz zaten. Ee, aynı zamanda permanentlerimi de göstereyim size. Şöyle kaç tane var bilmiyorum, saymadım ama bayağı bir var, ondan biliyorum. Şöyle hızlıca göstereyim. Zaten hep, hep böyle yeni geldiklerini almıştım. T-Rex geldiği gün almıştım. Kim geldi lan?
Birisi gelmedi.
Son anda story attım yazmışsın. Neyse aç Dog Raid.
Ha şey açayım.
Dog aç.
Hmm, Doğu açayım.
Awakening yedi olduktan sonra salarsan ben çok rahatça öldürüyorum boss'u.
Ee, ne kullansam ne kullansam.
Ben yine burada da takılacağım ya.
Hmm.
Belki sonraki videolarda Yeti...
Tamam ben bu sefer ben bu sefer gaz kullanıyorum. Ben bu sefer gaz kullanacağım.
Tamam. Ben sonraki şeylerde belki Yeti falan kullanabilirim. Hele ben niye dönüşmedim de.
Yeti falan kullanabilirim.
Dragon yani Dragon'dan Y T şey Gas'a geçtim. Gas da işe yarıyor baya.
Bundan sonra denize çıkacağız.
Bir ilkten birkaç N P C sal da ba- Terör, ha, Terror Shark var değil mi?
Terör şarkı avlayacağız. Evet. Yeti kullanacağım ben.
Y T ile şeyle S.
Orada. Orada ben Yeti'yi kullanacağım. Arkadaş da artık ne kullanırsa ona kalmış yani. Benim pek umurumda değil.
Magma, Magma.
Ha, magma kullanacaksın.
Ha.
Kullan bakalım. Şöyle bir tane şöyle vurayım. Hop, dört bin yüz seksen üç. Adı
N P C salarsan şey açacağım ama dönüşüm.
nasılmış? Nasılmış? Ha?
Dönüşüm diyorum lan.
Ben Awaking'de bir bakıma dönüşüm kardeşim.
Awakening değil, normal ş- Gas'ın dönüşümü.
Aynı şey benim için neredeyse.
Gere gerek kalmadı lan.
Ada, ben ada üçe geldiğimde açtığım şeyi ada beşin yarısında açtım.
A- Ama sana mı kaldık lan? <laughs>
Nerede lan daha pis? Hı. O full moon mu? Yok.
Gaz yürüyebiliyor muydu lan? Aa gaz şeyde yürüyebiliyormuş suda.
Günay Günaydın.
Yok lan hiç denememiştim.
Oğlum okulda bile konuştuk lan bunu. Hızlıca öldürelim. Hızlıca.
Yok lan eee, inanmamıştım sana ama gerçekmiş. <laughs>
İnanmamıştı.
Yok lan normalde hani Buda'dan başka yani Buda öyle aynı büyüklükte ama yani dedim belki olma, olmaz diye düşünmüştüm.
Buda'dan biraz daha büyük ya. Yok lan.
Ba baksana.
Evet, biraz daha az bir şey uzun gibisin.
Buda'dan büyük.
Gerçi bacakları yok onun.
Tabii oğlum ben senden büyük.
Senin gibi bacaklar.
<laughs> Kes.
Çocuğun bir seksen boyu var. Bir buçuk bacak zaten.
Lan ne bir sekseni bir seksen üç.
Ama çok fark var sanki. Zarganasın işte.
üç santim üç santim her şey üç santim her şeyi değiştiriyor güzel kardeşim.
Zarganasın işte.
üç santim her şeyi değiştiriyor.
Zarganasın işte.
Hop şöyle o tak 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 tak.
Sen itiraf grubuna da öyle düşmedin mi? He? Çocuğun bir seksen ne boyu var demişti. Kim demişse artık Türkçesi olmayan birisi.
Oğlum kızlar bana bilmiyormuş. Kıskanıyor kıskanıyor.
Doğru. Bacaklarına. <laughs> O bacak. Oğlum.
E, Kıskandan. <laughs> Sen bu
<laughs> Daha yere çökemiyorsun o yüzden.
belki de belki de sen yazmışsın lan baldırlarımı atıyordu. Biri baldırlarıma tek azaz.
Bir dakika, telefonum çalıyor bir dakika. Heh. Alo.
Tamam, on birde arayayım hadi.
Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam.
<laughs> Videonun ortasına annem arıyor, bir şeyler istiyor.
Çaktırma, Awakening doldu.
Benim de işte gitti, ben orada A F K takıldım. Sağa sola koştum, vuramadım.
Bas, Awaking'e bassam yok lan, boss'u bekleyeceğim. Buradaki boss birazcık zorlu. Hadi bu da boss'u neyse de buradaki boss pezevenk.
Yok lan, ben buradakinde hiç zorlanmadım. Buda'daki gibi zorlanmadım.
Oğlum adamlar adamlar bir sıkıştırdı mı görürüm ben seni. Kim kimi kurtaracak.
Oğlum ben daha önce girdim lan tek başıma. Tek başıma girdim bir de.
Ben de tek başıma girdim. Budayken girdim. Adamlar ara sıra koordinasyon oluyorlar. Birisi bitiyor, diğeri başlıyor. Birisi bitiyor, diğeri başlıyor. Siki, hareket edemiyorsun.
Vallahi ben öyle zorlanmadım çok. Awakening'in olduysa artık killleri bana sal. Say. Sal. Say ne lan?
Oğlum benim de Awakening hemen de şey yapıyor yani, benimki full yani. Bütün türler max sende.
Hasar al.
Garibim.
Vurma. Hasar al. Vurma.
Aa, bak, aa bak bu. Bunu koordinasyon bir şekilde yapıyorlar. Ondan sonra kaç kaçabilirsen.
Bak hasar al ama vurma onlara. Vurma onlara. Hasar ye ama vurma. Bir iki hasar yiyince Awakening'in düşmüyor.
Evet, sekiz bin can kaldı. Adam hasar e, vurma diyor.
Vurma. Kaç. Sürekli dön etraflarda. Vurunca yani canın dolmuyor.
Oğlum altı bin can, altı bin can kaldı, dur. Awakening bassam mı diye düşünüyorum şu anda, yok. Zaten bir Awakening bastığın zaman da zaten direkt şey doluyor.
Sal bana sal. Awakening'in bitecek benim de.
Oğlum dal, bana ne sal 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 diyorsun.
Oğlum bir sağa uçuruyorsun, bir sola uçuruyorsun.
Bu da sen. Lan.
Terse gidiyorum bir dakika.
Ay, tövbe estağfurullah. Bir şey diyeceğim şimdi.
Bir sağa uçuruyorsun N P C'yi, bir sola uçuruyor. Sen eskiden Budacıydın hani.
Şimdi mi?
Ne oldu bir anda Buda'ya bıraktın?
Sarmadı ya.
Diyor bu en iyi fruit Buda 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 deyip duruyor. Oğlum bak.
Bu da evet, bu da ben.
Oğlum daha bak.
Oğlum perment aldım o kadar.
Awakening'im
Perment. Permentleri de kullanmak istiyorum.
Awakening'im daha yarısında bile değil benim. Canım hiç inmedi lan. O kadar vurdu ama canım bir gram bile inmedi. İnan ki hiçbir şey <laughs> inmedi canım. Tamam.
Hayır, dönüşümü kapattırdılar.
Of bak şöyle kilitliyor, o kötü. Ya şu boss'a vurunca niye Awakening dolmuyor? Sen boss'a dal en iyisi. Ben bunlara dalayım.
O da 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 da.
Awakening'i doldurmayı deneyeceğim.
Abi oğlum adam son boss slayer'ım ben.
Ya Senin yüzünden Dope King kaybettim, hatırlatırım.
Bak bak boss hemen. Aynen aynen hatırlatırım.
Ha,
Permanent portalı takacağım diye arkadan dört dört vuruyordun. P V P kapattık kapattık. Ee, P V P kapanmadı senin yüzünden.
alakası yok.
Senin yüzünden bir Mirror Fractal'dan oldum ben.
He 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 he. O ne lan, bir şey düştü kafama. Bak sağa sola uçuruyorsun.
Evet sekiz bin cam vardı.
Sağa sola uçuruyorsun. Ben Awakening açsam yemiştim şu an. Senin Awakening pek bir altı yaramıyor.
E vur lan diyor. Bana ne lan? Umurumda mı? Zal.
Senin Awakening pek bir altı yaramıyor. Sadece senin, senin canını dolduruyor.
Ee, yara he, he. Yar, yaramıyor. Adam ben bir deş atışımla boss'a ben beş bin hasar veririm. Tek bir deş. Bak tek şu ileri atmada. Sen ne diyorsun be kardeşim?
Ne yapayım? Ne yapayım ya? beş bin hasar boss'a da çok işliyor sanki.
Nerede lan o?
Boss'a beş bin hasar sanki çok işliyor. Gel bakayım.
Ozay işe yaramıyor, seni açtırdın lan o zaman.
O ne lan? O nasıl bir saldırı lan? Ben böyle bir saldırı...
Oh oh oh.
Oğlum Doğuk'un saldırı skill'leri mi değişti?
Sömür sömür sömür.
Doğuk'un saldırı skill'leri mi değişti lan?
Hop yok lan, havadayken at, attığında şey oluyor ya.
E bende niye öyle bir şey olmuyor oğlum?
Boss nerede lan?
Bendeki Doğuk da V iki full.
O sen beceremiyorsun. Beceriksizliğin.
Aynı havada aynısını atıyor abi. Benim böyle havada sektirmiyor öyle topla. Ya top haliyle sektirmiyor. Deliklerle sektiriyor. O da çok yanlış bir <laughs> kelime oldu.
Dönüşüm kapandı, dönüşüm kapandı, dönüşüm kapandı.
Sen sen
Da.
ben alırım bunu. Bu bana vuruyor da canımı hiç indirmiyor. O skill'leri atıyor, canımı hiç indirmiyor benim. Tamam bir tane skill atayım hadi. İn aşağı. <laughs> Beni de havaya aldı. Öldürdüm. Bu kadar kolaydı. Canımı hala çok inmedi. Şimdi hızlıca bir terör şarkı avlayalım. Gel. Sonuncusu olsun, ben de yetimi takayım. Yeti. Dur şeye gitmeliyiz. İçime gir. Nedir lan onun adı?
Sen benimkine gir. Sen benimkine gir. Dur dur.
Tamam sana gir.
Hiç hoş değil bak.
Ne lan sana? Ne hiç hoş değil oğlum.
<laughs> Mehmet.
Sanki yanlış bir şey dedim. Nereden gidiyorduk lan o?
Ay ya çok doğru bir şey söyledin ya.
Doğru bir şey söyledim. Ha açtın gemini.
Estağfurullah.
Tamam sür Pikachu.
Sür lan. Sür lan.
Sen sür lan, ben Yeti ile geleceğim.
Sür. Sür.
Koşuşturacağım etrafta. Yetiyle olan benim kardeşim. Ben koşuşturacağım etrafta.
Benden bakmayayım.
Abi senin normal vuruşun yok. Hızlı ol biraz. Adam gibi sür şu gemiyi. Adam gibi adam. Oğlum bileğimin olmuş lan.
Kaşınma. Bak. İzleyicilerine saygım var. Sen gibi. <laughs> Neyse boş ver demeyeceğim.
Bir şey desen de zaten ancak bunu alırsın.
<laughs> Sansürlensin ki yani de, desem bile ba- ne yararı var ki? Desem bile sansürlüyorsun.
Yani. Bak aklın ilk defa buna yetti.
Ceyhun cimcime Ceyhun gibi ben e, o kadar küfür eden birisi değilim.
Oğlum o videonun on beş dakikası silindi lan.
Cimcime Ceyhun.
<laughs> O komple bir on beş dakika yok o videoda. Evet burada hala okullar tatil. Neresi olduğunu söyleme, hiçbir şey söyleme.
Mis gibi yatıyoruz.
Burası hala tatil. Yatıyoruz, sabahlıyoruz.
Adana.
Bu sabahın dokuzunda.
Adana'dayız güzel kardeşim. A- Adana'dan selamlar.
Oğlum ben mis gibi yatıyorum böyle, sabah böyle dokuz olmuş, zile basılıyor. Elektrikçi gelmiş. Bir Allah'ın kulu zil de sanki bizimki var. Ben indim mecburen, sabah dokuza kalktım.
O fatura, fat, fat, faturayı kesmeye mi gelmiş?
Ha, hesabı kesmeye gelmiş. Oğlum geminin canı niye azaldı lan?
Arkada Ceyhun geliyor.
Gelsin şu de, Terror Shark gelsin bakalım, küçük köpek balığı. Ondan Shark Anchor ondan düşüyordu lan.
Köpek balığı. Ben ben seni tek ben, evet Sark ana korondan düşüyor da işte şey lazım onun içinde. Bak dediğim gibi hayalet gemiler çıktığında et böyle etrafta yuvarlak çizmeye bak. Yani onlara yakalanma ama fazla da uzaklaşma. Ben oradaki hayalet gemileri kesmem lazım. Full squad'la gerekiyor. Aha hayır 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 yine bug'a girdi. Hayır yine bug'a girdi.
Oğlum az bir şey adam gibi sür dedik değil mi sana gemiyi? O bir şey mi geldi lan?
Adamlar sonradan yükleniyor güzel kardeşim. Aha yarısı biz.
Oğlum önceden yüklendi, sen adamın içine <laughs> aldın bildiğin böyle. Şu an izliyorum keyif.
Sen de yük önceden yüklendi. Ben de ben de sonradan yüklendi. Ben onların önce
Oha gemiye ne vuruyor oğlum? Bir şey geminin canını çok hızlı indiriyor. Bunu nasıl tamir ediyorduk lan?
sür şunu.
Hayalet gemiler mi çıktı?
Hayır lan sür.
Ne oluyor lan? Ekran bir değişik oldu.
Zorlu zorluk altıya geldik.
E, bu normalde böyle olmuyordu burası. Ekran sallanıyor.
Yo.
Oğlum ekran bir değişik şekillere giriyor bende. Böyle en, nasıl inceliyor, kalınlaşıyor, nasıl bir tepki, nasıl diyeceksem.
Artık gemi
Dört soru işareti. Deniz canavarı. Ha bir şey değil bu.
kesmeye gerek yok.
Ya Sea Beast oğlum bu. Sea Beast mi?
Aa hayır hayır hayır. Aa,
Aşağı düştüm değil mi? Vallahi öldürürüm. Seni burada <laughs> bırakıp giderim vallahi.
oğlum dodge'layabiliyor musun o saldırıyı ya?
Hiç uğraşmadım. Tamir et şurayı. Çalış. Köle.
Sus kes.
Bak ne güzel bayraklarımız var.
Adam zorlu grubuna soktu beni ya.
Gireceksin tabi lan. Daha ne yapacaksın?
Grubun boyuntisi be grubun boyuntisi beş milyon.
Oğlum vallahi ekranı.
Ee, beş milyon bile değil. Aha, spamlandı spamlandı spamlandı.
Nerede? Oha. Ne oluyor oğlum? Ekran sallandı. Öldür bakayım onu. Goril Faruk. Gorilliğin gücünü göster. Oha, o nasıl mermi atış şekli oğlum, mermileri bana tutturuyor. Bunun topları yok mu lan? Vallahi yokmuş topları.
Yok.
<laughs> Allah iyi. Kaldık. Oha zaten geldi.
Evet, bir tane full gold. Oğlum uzaklaşma o kadar, yakınıma gel.
Kardeşim sağdan gidiyorum sağdan çıkıyorlar.
Kaybol.
Soldan gidiyorum soldan çıkıyorlar. Sen hızlı hallet işini. Of of of. Bir şey yıldırımlar düşürüyor. Leviant çıksa burada var ya ne tatlı olur.
Ha çıkar da. Bu kadar da yakınlaşma ama.
Keşke çıksa. Şu an. Dolap Allah. Oğlum bir gemiyi öldüremedin sen de ya.
Ha. Öldü.
Çabuk atla gemiye, artık buradan gidelim. Çok fazla vaktim kalmadı benim de. Atla gemiye. Pikachu.
Bas.
Atladın mı?
Lan bas. Ben atladım, sen bas bas lan.
Atla.
Ben geminin şeyindeyim. Hi, ha, hitbox'ındayım. Gemi beni sürüklüyor, sen merak etme. Geminin de ağzını
<laughs> Lan değil. Ekran simsiyah şu an hiçbir şey görmüyor.
Hmm.
Ekranım da bir değişik oluyor. Aa, kızıllık var şurada. Miraç adasını bulursak ağlarım bu arada.
Niye?
Kendim o kadar aradım. O ne lan? Havaya bir şey çıktı.
Lan takıldın, geri bas. Bas geri.
Oğlum hiçbir şey görmüyorum ki. Vallahi hiçbir şey görmüyorum. Ne oluyor oğlum? Gemi kendi kendine.
Kitsune ma Kitsune e, ma mask lazım ya. Kitsune maskesi. O bu karanlıkları işte gün şey aydınlık görmeme yarıyor. Ben onun şeyini şey yaptım.
Şu an çok küçük görüyorum. Çok küçük görüyorum ben şu anda.
Bir dakika. Aha, aha çıktı.
Aha, terör şark. Atla.
Gemiye gemiye boş ver. Lan gemiye terör şarkının üstüne niye atıyorsun? İki tane birden çıkmış. İki tane birden çıkmış.
Oha! Oha oha oha, bu çok fazla.
<laughs>
Ih!
Bas lan bas adamlar.
Ah, dönüşümü kapattım. Hayır, ölüyorum, dönüşümü kapattım. Heh. Oğlum.
Adamlara yapışmasaydım keşke.
Aa, beni benzetiyorlar. Gelme abi, gelme, kendine çekiyor bir de. Ha, etraf aydınlandı.
dört bin canım kaldı.
Oğlum benim de altı binlerde geziniyor. Oha o.
Oo, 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 ben kaçtım, ben kaçtım. üç yüz canım kaldı. Hayır hayır hayır. Öldüm.
Öldü. <laughs>
Of, adam iki tane terör şey çıktı. Ben nasıl şey yapayım?
Puh sana.
Ha pusana ben mak mıyım? Yetiyi ben kullansaydım keşke. Yetiyi kullanmayı bilmiyor ya.
Ben şu an dövüyorum hala. Hala dövüyorum ben yüz on bin canda.
Dur lan geleceğim yanına.
İkincisi ikincisi dalmazsa çok güzel olacak. Allah gemiyi yedi, bana geliyor ikisi de şimdi. Oğlum bu nasıl bir vuruş?
Gemiyi aldım. Sana geliyorum.
Sen gelmeden ben <laughs> ölmüş olacağım zaten. İkisi de aynı skill'i atıyor üst üste. Allah can çok az. Şu an yüz bin can bıraktım.
Ya ne oldu? Ne oldu Mehmet Efendi?
Aa benim böyle bir skillim.
Hani kolayca öldür.
Benim böyle bir skillim vardı değil mi lan?
Hani kolayca öldürülürdü?
Oğlum iki tane çıkmasaydı belki öldürülürdü.
Kardeşim boru var, boru.
Şöyle bir tane vursa. Oo ikisini birden vurdum galiba. Al.
Öldü. <laughs> Öldün değil mi?
Neyse gel bitiriş yapak gel ya. Gel Tiki Outpost'a gel.
Oğlum gel lan. Hayır hayır hayır, bitiriş yok, bitiriş yok. Bir tane terör keseceğiz.
Yok bitiriş yapmayın, benim zamanım yok. Benim zamanım yok. Onu part ikide yaparız.
Niye?
Part ikiye kalsın o. Zamanım yok, acil bir işim çıktı. O son dakika çıktı.
Olan gel tamam o zaman gel bir V S atak.
Yok oğlum hiç zamanım yok. Gel. Tiki Outpost'a gel.
Hiç mi zaman?
Hiç yok. Yok yarısı var.
Ben
Yarım zamanım var. Gel oraya, Tiki Outpost'un en tepesindeyim.
aşağıdayım da dur geliyorum.
Gel bir şey yapalım. Bitirişi
Kardeşim ben en aşağısına gidiyorum o zaman.
bitiriş yetiyle yapacağım. Gel bak buradayım. Şş, yukarıdayım yukarıda. Bak zıplıyorum yetiyle. Hatta skill atayım yukarı. Heh, geldin.
Hop.
Gel bitirek.
Gel bir ara bitir. Bitiriş gel bitiriş.
Gel. Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. O zaman görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz lan. Bak bak bak.
Görüşürüz.
Bak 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 son dakika P iki atıyor.
<laughs>
Allah dönüşümü kapattı. Neyse.